Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Camtasia Studio'nun nasıl kullanıldığını göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar ilk önce yani video renderlamak için kullanıyorum ben. Bir video olması lazım. Bir de ses kaydettiyseniz ses kaydının olması lazım. Şimdi videoyu buraya atıyoruz. Sonra ses kaydını da atıyoruz. Tamam. Şimdi buralık işimiz bitti. Daha sonra videoyu track bire koyuyoruz. Evet. Track birde. Şimdi ses dosyasında track ikiye geldi. ikide de olabilir. Ama bire koyun siz. Sonra track ikiye de ses kayıt dosyasını atıyoruz. Sonra şöyle bir bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ses kayıt biraz daha az. Şöyle eşitleyebilirsiniz. İsterseniz şöyle çoğaltabilirsiniz. Eşitleyelim mesela. Ee, daha sonra da evet, göstermek istediğim şey logoya girelim. Mesela bu, bunu bir koyalım, kopyalayalım. Şöyle yapalım. Bunu da böyle koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunu ayarlayabiliyoruz. Nasıl yapacağımızı. Mesela şöyle koyduk diyelim. Küçültelim bunu da hafiften şöyle. Buradan da videoda ne kadar süre kalacağını gö- e, tutabiliyorsunuz. Mesela sonuna kadar diyelim. Hadi be. Böyle miydi ki ben, ben mi yanlış yapıyorum yoksa? Neyse, sonuna kadar koymaya gerek yok. Şöyleymiştir. Aman çok da şey. Sonra bunlar var böyle. Böyle değiştirebiliyoruz. Bunları da koyabiliyoruz mu? Neyse. Evet, mesela gördüğünüz gibi bu kayboldu. Tam tutturalım şöyle. Daha sonra arkadaşlar böyle videoyu başlattığınız zaman da az bir şey şunu böyle ileri alayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün G T A beşe sonra böyle başlayabiliyor. Daha da isterseniz ekleyebilirsiniz.
Ee, daha sonra anlatmak istediğim bir şey olarak videoyu kaydetme kısmı var. Ee, bin seksen p H D M P dört kaydetmek istiyorsanız buna basıyorsunuz. yedi yüz yirmi p kaydetmek istiyorsanız buna basıyorsunuz. Yani sonra kendiniz de belirleyebiliyorsunuz ve direkt YouTube'a atmak için de buna basıyoruz. Kalan işlemi yapmayacağım çünkü bayağı uzun sürüyor. Benim işlemci i beş iki nokta iki gigahertz mi? iki nokta yirmi yedi gigahertz mi? Artık ne boksa bilmiyorum. Hmm. Yani böyle oluyor bu video. Bu videoda yakında görürsünüz. Sonra sonuna kadar diyelim. Aynı şeyde Thug Life şeyi yaparken de yapabilirsiniz. Mesela şu anda evet. Tamam. Bunu da buraya koyalım böyle. Arkadaşlar bu böyle bir şey oluyor. Yani Camtasia Studio'nun kullanımı kolay. Ee, bunu kullanamıyorsanız size önereceğim şey şöyle Movie'ye yazdım. Movie Maker yok. Movie Maker'ı önerebilirim size. Windows Movie Maker o ücretsiz diye hatırlıyorum. Yani bunu almayan arkadaşlarımız onu kullanabilir. O zaman benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.